Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. 100 bin, o ay 10 bin olacağız. Şöyle göstereyim. Efsanevi gelecek. Şöyle biz gene uğraşıyoruz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, isterseniz değiştirebilirim, yorumlara yazın. Şu üçü. Ben gene seçtim. Şöyle hemen girelim. İnşallah. İnşallah olur. Ama arkadaşlar olmayabilir. Diğer videoda devam edebilirim. Ama ben biraz kötü oynuyorum arkadaşlar. Boya alır mıyız? Boya alır mıyız? Boya alır mıyız? Boya aldık. Şöyle üstüne atlayalım. Aga be! Bundan sonra arkadaşlar ben kutu yapacağım bu sefer. Hadi arkadaşlar, bu sefer kutuyla kutu alacağız. Bu şey olsun. Canımız fazla olsun. Tek hesaplaşma. Bunlar kötü acaba ama. Ama bazıları iyi. Hayır, patlama patlama patlama. Şöyle hızlıca kutularımızı alalım. Gelmeden. Bu da bunun canı az, hızlıca şunu alalım. Bombasını en son alacağım. Sen dur. Frank yavaş ama güçlü. Bana vurmayın. Lütfen bana vurmayın. Ya karşında Frank duruyor. Uy, sonunda kaçtım. Doğuyordum yoksa. Abi bana vurma. Oh. Hayır, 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 yapma. Yapma, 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 yapma. Lütfen. Lütfen. Lütfen dedim bak. Oh. Git lan. Şöyle üstüne atayım ama birazcık güçlü bu. Hepinizi aldım. Yes arkadaşlar, dokunmadan aldım. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu turdan sonra size göstereceğim karakterlerimi. 34 karakteri var. Chester çıkardım birkaç gün önce.
Şimdi oynayalım hızlıca. Arkadaşlar alır mıyız? Hayır. Ay vuruyorlar. Yap yap. Yapma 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 yapma. Ne kazandıysak hepsini götürdük ya. İyi bir karakter. Bak arkadaşlar böyle Chester çıkardım. Girelim artık. Bunlar güçlüymüş. Arkadaşlar Leo geliyor. Alır mıyız Kars'ı? Çiver çiver. Arkadaşlar bu arada Bibi ölünce ne diyor biliyor musun? Bibi bay bay. Olamaz, olamaz Leon. Leon, Leon abi yapma. Yapma bak. Hayır abi, hayır abi, hayır abi. İki tane var, iki tane var. Yapma dedim. Arkadaşlar biz böyle bok alırız ya. Allah aşkına ya. Bibi'yi almayacağım. Neyse Edgar'la oynayayım. Uf. Şöyle. <clears throat> Edgar alır mıyız? Hayır. Bu bir şey kullandı ama Allah! Yeter! Yeter ya. Baby'ne de başlayacağım ya. Neyse. Saklanacağım arkadaşlar. Böyle olmaz. Saklanacağım. Arkadaşlar ben tuzak yapacağım. Tuzağı bilmeyenler baksın. Ya, ben kimi alıyorum? Bak sana yeter ya.
Şimdi gelin siz bana. Şimdi gelin, şimdi gelin. Gidiyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Şimdi gelin. Bak arkadaşlar. Bak şimdi onlar gelecek ya, kazanacağım. Yok ya. Şimdi gel. Biz bu mekana geri geldik. Arkadaşlar like atıp abone olursanız şey çekeceğim. Survivor. Ay, neydi adı, unuttum. İstanbul Guys çekeceğim. Arkadaşlar ben saklanacağım. 100 bin yoksa olamam. Zehir gelmesin. Tamam, birazcık kupa aldım. Üçüncü de olsam iyidir. Hayır. Yapma. Yapma, yapma, yapma. Yapma ya. Ay neden, neden bana ne, benden ne istiyorsunuz? Tara. Size Allah'tan bir şans verdik. O şansı da şey yapmayın. Ya. Neredesin Allah aşkına? Gel buraya. Bak nasıl kaçıyor benden. Şöyle sıcakta. Yes! Arkadaşlar taktiği hep böyle yapacağız. Hadi bekleyelim şöyle. Ver oldu. Şöyle alalım hızlıca. Alır biz arkadaşlar. Hayır, yapma, yapma.
Öyle kaçarsın. Arkadaşlar al. Hadi. Vur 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 vur. Üstüne atalım. Hayır, zehirlendim %99. Öldüm ya. Ölmeyebilirim. Ender. Süper Ender ya. Aga be. Hayır, yapma. Öl inşallah. Yes. Sosisli kralsın. Arkadaşlar biz olmayacağız. Videoyu kapatmak zorundayım ya. Vallahi olmuyor ya. Neyse buraya geleyim. Öyle videoyu kapatırım. Oraya bile gelemem. O kadar. Coşma. Hayır. Ya of, hiçbiri gelmedi onlar. Keşke arkadaşlar kedi kitim olsa. Sıkıştırdılar beni orada. Yanlış yere. Haydi bir de bir Mike. Ay kalk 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 kalk. Gelin lan buraya. Almayın almayın.
Öldük. Arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Maalesef olmuyor, yapamıyorum. Neyse. Bay bay. Hadi. Görüşürüz. Uy.